Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı barbunya yapıyorum. 2 kilogram kadar barbunyam vardı. Onları güzelce ayıkladım, yıkadım. Burada tam 1 kilogram barbunyam var. Şimdi bunları önden tencereye alıp şöyle kısa bir süre haşlayacağım. Tenceremin içine ayıkladığım barbunyaları alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Ve ocağa alıyorum. Barbunyamı ocağa aldım. Hemen altını açıyorum. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Barbunyalar kaynamaya başladı. Hemen ocağın altını tamamen kısıyorum ve 5 dakika bu şekilde ocakta tutuyorum. Fazla kaynatmıyorum. 5 dakika doldu. Şimdi ocağı kapatıyorum ve barbunyaları bu şekilde bekletiyorum. Ta ki yemeğin içine katıncaya kadar, o zaman süzeceğim. Barbunyaları haşlamadan da yemeği yapabiliriz. Sadece yemeğin daha parlak, barbunyaların daha beyaz olması için bu küçük işlemi yapmakta fayda var. Barbunyalar haşlanırken ben de diğer malzemeleri hazırlıyorum. Burada 2 adet soğan, 2 adet havuç, 1 adet patates ve 4 adet domatesim var. Bunları küp küp doğrayacağım. Tenceremi ocağa aldım. İçine 1 çay bardağı dolu dolu zeytinyağı ekliyorum. Ve ocağımı yakıyorum. İçine doğradığım 2 adet soğanı koyuyorum. Soğanların da üzerine 1 çay kaşığı tuz, kaya tuzu ve 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Tuzu ve şekeri önden yemeğe ekleyince soğanlar çok daha çabuk karamelize oluyor. Soğanlar şöyle biraz yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Soğanlar biraz pişti. Hemen üzerine doğradığım 2 adet havucu ve 2 diş sarımsağı ekliyorum. Havuçları da şöyle biraz pişirdikten sonra içine doğradığım 1 adet patatesi ekliyorum. Patatesleri de şöyle 1-2 tur çevirdikten sonra küp küp doğradığım 4 adet domatesi ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıp ocağı orta kısığa getiriyorum ve bu şekilde 5 dakika pişiriyorum. 5 dakikanın sonunda şöyle kapağını açıyorum. Sıcak suda beklettiğim ve süzdüğüm barbunyaları üzerine ekliyorum. Sudan geçirmedim barbunyaları. Barbunyaların da üzerine sıcak su ekliyorum.
Şöyle karıştırdıktan sonra bir bardak daha ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıp tamamen kısık ateşe alıyorum ve yemeğin pişinceye kadar bu şekilde ocakta tutuyorum. Yaklaşık 40 dakikadır pişen barbunyalarımı kontrol ettim. Pişmişler. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve barbunyaları bu şekilde tencerede ılıyana kadar bekletiyorum. Vaktiniz varsa bir gece dinlendirin. Yoksa benim gibi soğutup ondan sonra servis yapabilirsiniz. En güzeli bir gece bekletip ondan sonra sofraya getirmek ama ben hemen servis tabağına alıp sunumu yapmak istiyorum. Barbunyam artık hazır. Şimdi üzerine biraz da maydanoz gezdiriyorum. Bu yaz günlerinde en sık yapılması gereken lezzetli, sağlıklı ve hafif bir yemek. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet şifa olsun.